Adalet Kalkınma Partisi iktidarı 2024 yılını Emekliler Yılı ilan etmişti. Emekliler için en zor yıl oldu. 2025 yılına gelindiğinde ise bu kere Aile Yılı ilan etti. Aile Yılı başladı. Verilere baktığımız zaman ülkede 22 yılda Adalet Kalkınma Partisi döneminde aile yapısı da sorunlu hale getirildi. Çünkü ülkede şu anda derdest 22 milyon 560 bin icra dosyası var. Bu icra dosyalarının varlığı ailelerin mutlu olduğunu göstermez ki, sorunun varlığını gösterir. Ekonomi bozuldukça aile yapısı da sorunlar katlıyor. 22 yılda Adalet Kalkınma Partisi iktidarı döneminde 2001 ile 2024 aralığında boşanma sayısında %103.6 artış verilere yansıyor. Aile yılında olsun boşanmalardan oluşan sorunların ortadan kaldırılacak önlemler alınmalıdır. 2001 yılında Türkiye genelinde 544.322 evlenme gerçekleşmiş. 2024 yılı itibariyle bu sayı 568.395. 30 milyon nüfusumuz artmış ama yalnızca %4.4'lük bir evlenmede artış var. Nüfusumuzun artışına göre baktığımızda normal koşullarda evlenme oranının daha yüksek olması lazım. Ama buna rağmen evlenmelerde artış yok, boşanmalarda artış oranı daha yüksek. 2001 yılında Türkiye genelinde 91.994 boşanma yaşanırken 2024 yılına gelindiğinde bu rakam 187.343'e ulaşmış. Boşanmaların en yüksek olduğu iller İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya ve Bursa illeri olduğu görülüyor. Bu illerimizde de ülkemizin önemli sanayi yatırım tesislerinin varlığı ve sanayinin yanında yoğun işçi çalışan bölgeler olduğu dikkate alındığında ailelerin gelir gider dengesinin bozulmasının boşanmaların başlıca nedeni olduğunu gösteriyor. Çünkü emeklilerin aldığı maaş ev kirasına yetmezken asgari ücretlinin aldığı maaş da açlık sınırının altında kalmış. Yaşam memnuniyeti araştırmasına göre de mutlu olduğunu beyan eden bireylerin oranı 2023'te %52.7 iken 2024 yılında oran %49.6'ya gerilemiş bulunuyor. Bu süreci yaratan ve sorunları artıran AKP iktidarının uyguladığı yanlış ekonomi politikalardır. Ülkede psikolojik destek alanların sayısında ciddi artış vardır. Asgari ücretlinin açlık sınırının altında kaldığı bu süreçte kentlerde, büyük kentlerde özellikle yaşayanların sıkıntıları katlamıştır. Türkiye'de evlenme ve boşanma oranlarının yanı sıra yaşam memnuniyeti dikkate alındığında ortadaki tablo açık ve nettir. Aile yılında olsun, aileyi koruyucu, destekleyici, onların sorunlarına eğilen bir anlayışla konuya yaklaşmalı. Kağıt üzerinde kalan önlemler yerine gerçekçi politikalar üretilmeli ve bu yalnızca aile yılı tanımıyla kalmamalı. Ailenin içine düşürüldüğü durumu çözecek, sorunların üstesinden gelecek politikalar geliştirilmelidir.